Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu mübarek günlerde, Ramazan'ın şu günlerinde bizi bir araya getiren Rabbime hamdü senalar olsun.
Amin.
Büyüklerimizin himmeti üzerinizde olsun inşallah.
Amin.
Tekrardan söyleyelim, üzerinizde kalmasın. Efendimin, hacı annemin ve bütün oradaki bilen kardeşlerimizin selamları var. Şimdi az önce Tac-ı Şerif'ten bahsederken şeyi söylemeyi unuttuk. Tekbir getirince aklıma geldi. Bu Tac-ı Şerifler, giydiğimiz Tac-ı Şerifler, mürit bunun, yani önce mürşit bunun, Şeyh Efendi bunun içini öper 3 defa. Daha sonradan da ihvan, müridan dışını öper 3 defa. Ondan sonra tekbirler getirilir o esnada diğer ihvanlar tarafından. O şekilde Şeyh Efendi giydirir bu Tac-ı Şerifleri. Bunlar böyle sıradan takke değil. Anlattık ya özelliklerini. Kuddüs Hazretlerini vasıflıyor dedik. Bunların özelliklerini anlattık. Bunlar zırhtır aslında, zırh. Manevi bir zırhtır yani. Miğfer gibi düşünün bunu. Böyle sıradan düşünmeyin. O yüzden normal camilerde falan giymemek lazım. Burada da elimizden gelince giymeye çalışmak lazım. Aynı şekilde tabii bu haydarlarımız da var mesela. Haydarlarımızı da şimdi anlatırsak uzar. Bir de sarıktan bahsedelim mesela. Nerede Muhammed kardeş? Gene yaktın bizi. Şehit sevabından götürdün bizi akşam namazına. İkindide de bizim öteki Muhammed sağ olsun Nebe suresi okunması lazım. O da onu okumadı. O da oradan tamam. İşte o yüzden şunlara iyi çalışın. Sen de şimdi mesela sarık takmadın. Ne olurdu sarık taksan?
Hocam kafamı çok sıkıyor ya.
Yok ya.
Vallahi.
Yazık. Ama ne diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? 70 kat ecrimizi kaybettirdi bizim. Kıldığımız namaz 70 tane olacaktı. Bak bir namazı kılmak bize ne kadar zor geliyor mesela. Veyahut da ancak kılıyoruz. Hani desek bir teravih daha kılalım şimdi çoğusu kaçar. Ya yeter bu kadar da şimdilik. 70 kat daha fazla ecir kazanacaktık. Sarık sarmış olsaydı. Çünkü biz sana tabi olduk yani. O yüzden dikkat etmek lazım. Sarık mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz normal savaş olmayan zamanlarda beyaz ve yeşil sarardı. Yeşil aynı zamanda nedir? Kadirliği simgeler. Değil mi? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz seyitliğini simgeler. Savaş zamanlarında da kırmızı ve siyah sarık sarardı. Aynı zamanda sarık nedir? Sarık peygamberlerin ve meleklerin sünnetidir. Melekler takar. O yüzden sarık takmak lazım yani. En azından dışarılarda takmasanız da evinizde kılarken işte böyle dergahta falan kılarken takmaya çalışın. 70 kat. Yani 1'e 70. Şimdi 70 namaz nerede? Bir namaz nerede? Bir gün kılsan 70 gün nerede? Bir gün nerede? Yani kazanmak çok zor.
Maneviyatı kazanmak çok zor, kaybetmek çok kolay. Hemen bir gıybet, bir dedikodu ediyoruz, hemen uçuruyoruz zaten kazandıklarımızı. O yüzden kazandıklarımızı biraz böyle arttırmanın yoluna gitmek lazım. Bu da neyle olur? Sünnet-i seniyeye sarılmakla olur. Edeb-i adabı çoğaltmayla olur. Çünkü helal bellidir, farzlar bellidir. Ondan sonra ne yapmak lazım işte? Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetlerini, nafile ibadetleri çoğaltmamız lazım. Akşam namazı kıldık mesela. Kimse evvabin namazı kılmadı. Sabah işrak var, duha namazı var, teheccüd namazı var. Bunları Allah'a yaklaştıran namaz bunlar. Farz zaten borcumuz. Yani bir şeyi yok. Bir ayrı bir mükafatı yok. Zaten bizim borcumuz. Namazı zaten kılacağız. Yani bunun hiç kaçar tarafı yok ama işte işrak namazı olsun, duha namazı olsun, evvabin namazı olsun, teheccüd namazı olsun. Bunlar ne? Bunlar Allah-u Teala'yı sevdiğimizi gösteren, Allah-u Teala'ya yaklaşmak istediğimizi, Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak istediğimizi gösteren ibadetler. O yüzden ne yapmak lazım? Bunları yerine getirmeye çalışmak lazım. Sarık mevzusu da böyle. Tabii bir de Haydarimiz var ama şimdi Haydari'ye girmeyelim. İnşallah sohbetimize başlayalım. Evet, Allah dostlarının sözleri var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi olarak diye geçer. Ama öyle olmadığını söyleyenler var. Men arafe rabbehu fakat arafe rabbe. Ne demektir bu? Kendini bilen nefsini bilir. Değil mi? Nefsini bilen de Rabbini bilir. Daha önceden de söyledik ya, bilmeyen sevemez. Önce bir bilmemiz lazım. Kendimizi bir bileceğiz. Ondan sonra işte mübareklerimizi bileceğiz ki bu yolda ne yapalım? Kendini bilen Rabbini bilir. İşte efendim orada kitabı var bilmiyorum. Kendimizi bilmek diye kitabımız var biliyorsunuz vakfımızın. Orada işte neler yapmamız gerektiği yazıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biliyorsunuz işte Tebük var Medine'de. Tebük gazvesi var. Aşağı yukarı 630 kilometre civarında olması lazım Medine'ye uzaklığı. Oraya ne yaptı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? İşte Tebük gazvesine çıktılar. 630 kilometre yaya biliyorsunuz işte develerle, atlarla, bütün tesisatla 3000 kişilik orduyla oraya gittiler. Çöllerden giderek gittiler. Nasıl bir zahmetli. Ve sonra geri dönüşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyurdu? Küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz dedi. Sahabe-i kiram şaşırdı. Ya Resulallah yani nasıl büyük cihat? İşte gittik kaç kişi o kadar yorulduk, çöllerde susuz kaldık, bunca meşakkat çektik. Daha bundan büyük cihat ne olabilir? Nefsinizle olan cihattır buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Gene Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmeti için ne buyuruyor? Ümmetim adına en çok korktuğum şey nefislerin hevasına uymalarıdır buyurmuş.
Nefis biliyorsunuz en büyük düşmanlarımızdan ama bizim de en büyük yoldaşlarımızdan. Eğer kullanabilirsek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Nefsiniz sizin bineğinizdir. Ona nazik davranın, yumuşak davranın, ürkütmeyin. Yani atı şimdi ürkütürsen ne olur? At şahlanır, seni atar sırtından. Nefis de öyledir. Nefise kaldırabileceği kadar. Ya ben şimdi diyorum ya nafile yapın. Şimdi bunların hepsini yapmaya çalışmayın. Veyahut da işte şu hiçlik uğruna var. Hepsini birden yapmaya çalışmayın. Ama nefsinizi alıştıra alıştıra. Yavaş yavaş. İşte teheccüd namazı kılmıyor musun? Kalk. En kısa süreyle bir ihlasla 2 rekat kıl, yat aşağı. Ama nefsini alıştıkça ne yap? O bir ihlası 10'a çıkar, 20'ye çıkar, 50'ye çıkar, 2 rekatı 4'e çıkar, 4'e 6'ya çıkar, 8'e çıkar. Yavaş yavaş arttır. Alıştıra alıştıra. Uysallığını sağlata sağlata. Birden değil. Çünkü nefsimize biz ne dedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Bineğiniz dedi. Binek nedir? İşte at, araba. Neye yarar? Gideceğimiz yere, bak uçağa biz bindik geldik. Şimdi uçak olmasa biz buraya nerede geleceğiz yani? Kaç ayda geliriz yani? Gelmesi var, gitmesi var. Ne yaptık? O binek sayesinde biz buraya pıt diye geliverdik. İşte nefis de öyle. Nefse de eğer iyi yaklaşabilirsek, iyi kullanabilirsek nefis de bizi çok iyi menzillere ulaştırır. İşte nefsin mertebelerini saydık ya, gene tarih şerifimizde ne vardı? Nefsin mertebeleri vardı. 7 mertebesini simgeliyordu. Nefsi emmare, nefsi mülhime, nefsi emmare, levvame, mülhime, mütmainne. Sonra ne oluyor? Nefis bunları geçebilirse, işte mülhimeden sonra zaten şey olmadan, mürşid-i kamil olmadan geçemezsin. O yüzden bir mürşid-i kamil mecbursun. Bir tarikata girmeye mecbursun. Kendi başına en fazla mülhimeye kadar çıkarsın. Mülhimeden ileri gidemezsin. Yukarı çıkarsan ne olur? İşte ayet-i kerimede dediği gibi mutmainne nefse ulaştığın zaman artık şeytan bile sana yaklaşamaz. Sonra ne olur? Raziye, maziye ve safiye nefislerine ulaşırsın. Nefsini kemale erdirirsin yani. Nefis nasıl? Bir de bunu tanımak lazım. Çünkü bizim madem ki en yakınımızda en çok uğraşmamız gereken şey, Rabbimiz onu ilk yarattığında diyor ki sen kimsin, ben kimim? Nefis diyor ki sen sensin, ben de benim diyor. Atın bunu diyor ateşe, 3000 sene yakıyorlar. 1000 sene yakıyorlar. Geliyor tekrar soruyorlar. Gene diyor ki sen sensin, ben benim. Gene yakıyorlar. Gene soruyorlar. Bu böyle 3000 sene devam ediyor. Şimdi cehennem ateşini de normal sıradan bir ateş gibi görmeyin yani. Normal şöyle ocaklarda yanan ateşler falan gibi veyahut da dışarıda odunları yaktığımız gibi ateş değil. Şu anda bizim kullandığımız en kuvvetli ateş, yani böyle bir köz düşünün işte, hani mangal yaparsın ya da dışarıda bir soba yakarsın da köz olur ya böyle kor ateş. O ateş cehennem ateşinin 70 defa rahmet suyuyla yıkanmış hali.
Allah-u Teala onu suyla 70 defa yıkamış yıkamış, dünyaya gelen ateş onun zerresinin zerresinin zerresi yani. Cehennemden bir zerre ateş dünyaya düşse belki dünyayı komple yakar. Düşünün öyle yani. Öyle bir ateşte yanıyor. Ve ondan sonra Allah-u Teala ne buyuruyor? Diyor ki bunu aç bırakın. İşte Ramazan'ın, orucun kıymetini de burada iyi anlamak lazım. Onu aç bırakın diyor. Aç bırakıyorlar. Bir gün, iki gün, üçüncü gün beni diyor Rabbime götürün. Ne oldu hani sen sensin ben bendim diyordum. Aç kalınca beni Rabbime götürün diyor. Allah Teala diyor sen kimsin, ben benim, sen benim Rabbimsin, ben de aciz bir nefisim diyor. Hemen haddini biliyor. Demek ki ne yapmak lazım? İyi bir avcı olmak lazım. İlim bu yüzden önemli işte. Öğrenmek çok özel, ilimi bu yüzden bilmek lazım. Biz şimdi öteki türlü nefse ne kadar ateş edersen et. Elindeki silah ona tesir etmiyorsa, bizim oralarda işte bu hani sizin şey vardı işte bu haram olan pis hayvan var ya, domuz. O mesela ne olur? Normal saçmalı bir tüfekle atsan ona sanki onu kaşır gibi olur böyle. Hiçbir işine yaramaz. Ama o domdom kurşun derler bizim burada. Sizin orada, burada ne derler bilmem. O kurşundan atarsan ancak onu vurursun. Derisine geçmez. Derisi çok kalındır çünkü. Nefiste de öyle yani. Yanlış hareket edersen bir işe yaramaz ama aç bırak. Bak ne olmuş? Aç bırakırsın hemen dizginleri ele vermeye başlıyor. O yüzden bizim en büyük bu zamandaki sıkıntımız çok varlıklı olmaya başladık. Bu dünya için yaşamaya başladık. Bu dünyadaki işlerimiz lüksleşmeye başladı. Eski imparatorların, padişahların evlerinde, saraylarında olmayan lüksler şimdi bizim elimizde. Ondan dolayı nefsimiz azıyor işte. O yüzden bu tekkelere, bu ibadetlere, zikirlere daha çok ihtiyacımız var. Allah'ın yarattığı biliyorsunuz 18.000 alem var. Nice nice alemler var, nice nice alemler var. Ama kısaca olarak dersek bizi az buçuk ilgilendiren 7 alem, işte amaiyet alemi vardır. O nedir? İşte aslında iç yüzüdür yani. Asıl alem, asıl Rabbimizin olduğu alem, Rabbimizin yaratmış olduğu asıl alem. Sonra ahadiyet alem vardır. Birlik alemi. Allah'ın tekliğini, vahdaniyetini, kul huvallahu ehad dediğimizdeki yerdeki gibi ahadiyet. Ondan sonra uluhiyet makamı alem vardır. Sonra rahmaniyet, sonra melekut alemi, sonra misal alemi, sonra şehadet alemi vardır. Bunları niye anlattık şimdi? Şehadet alemi bizim şu anda yaşadığımız alem. Yani biz birbirimize burada şahitlik ediyoruz. Rabbim bizi bize göstermek için bizi buraya yolladı. Ama nereden geldik biz? Amaiyetten, vahdaniyetten, ahadiyetten, oralardan buralara indik.
Tin suresinde ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. İnsanı en güzel şekilde ahsen-i takvim üzere yarattık diyor yani. En üst varlık olarak, en tepede. Meleklerin de üzerindeyiz biz. Hani şimdi o melek gibi falan diyoruz ya, melekler falan bizim çok aşağımızda kalır. İnsanoğlu hepsinden yüksek. Ama biz ne yapıyoruz işte? Günahlarımızla, hatalarımızla, yanlışlarımızla kendimizi ayetlerine nasıl devam ediyor? Estağfirullah. Sümme radetnâhu esfele sâfilin. Sonra da aldık onu diyor. Aşağıların aşağısına indirdik. Kendimizi aşağıların aşağısına indiriyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü insan demek nisyandan gelir. Nisyan unutan demektir. İsyan eden, unutan demektir. Unuttu mu da isyan eder. Biz ne için geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini unutuyoruz. Bizim yapımız böyle. O yüzden işte arkadaşa ihtiyaç var. O yüzden işte ne demişler? Önce refik, sonra tarik demişler Allah dostları. Önce dost lazım, arkadaş lazım. Dost ne yapar? Dost sana kızabilir. Ama niye kızar? Seni yine iyi etmek için kızar. Beni pek sevmezler, çok kızıyorum diye. Arkadaşlarım bazıları. Kızan adam niye kızar? Veyahut da halıyı vuran adam niye vurur? Halıya bir derdi mi var? Yok. Halının tozunu temizlemek için vurur. O yüzden dost olmak lazım. Düşmanlarımızı iyi tanımak lazım. İblisi de hani şeytan diyelim, iblis diyelim. İblis zaten ondan sonra düşmanımız o. Ve kaç yaşında? Kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz. Ama atalarımızın, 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 atalarımızdan, yani Hazreti Adem'den önce bile var olan bir varlık yani. Ve her türlü yolu denemiş. Allah ona müddet vermiş. O müddet boyunca da her türlü şeyi denemiş. İşte namaz kıldırırken ne yapmış? Sağına bak demiş olmamış, soluna bak demiş olmamış, yukarı bak demiş olmamış. Aklına yemek getirmiş, aklına iş getirmiş, aklına araba getirmiş, aklına para getirmiş, aklına çocuk getirmiş. Her şeyi denemiş. O olmamış bunu denemiş, o olmamış bunu denemiş, o olmamış bunu denemiş. Böyle bir düşmana karşı Allah'tan Allah-u Teala sınır koymuş ona da. Yoksa hepimiz ona kaçamayız ondan yani. Neresinden kaçacağız? Nasıl savaşacağız ondan yani? O yüzden iyi bilmemiz lazım. Gene Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala nasıl buyuruyor Nisa suresinde? Onlar Allah'ı bırakıp tanrıçalara taparlar ve elbette senin kullarından belli bir takımı alıp onları saptıracağım. Onları kuruntu kurduracağım. Hayvanının kulaklarını yarmalarını emredeceğim. Allah'ın yarattığını değiştirmelerini emredeceğim. Kim Allah'ı bırakıp da şeytanı dost edinirse şüphesiz açıktan açığa bir hüsrana uğramıştır. Size o şeytanların kime indiğini söyleyeyim mi? Onlar her günahkar yalancıya inerler. O yalancılar şeytanlara kulak verirler. Onların çoğu yalancıdırlar.
Demek ki şeytan kimlere iniyormuş? Günahkar ve yalancılara en başta. Yalan konuşmamamız lazım. Müslüman ahdinde, vefasında her zaman doğru olur. Yalan konuşmaz, yalana düşmez. Hasan Basri Hazretleri'nin bir kıssası var. Buyuruyor ki mübarek, bazı adamlar geliyor. Diyor ki ya imam, biz diyorlar dünya sevgisine düştük. Mal biriktirmeye başladık. Böyle olunca da bu maldan verememeye, cömertlikten uzak durmaya başladık. Şeytan bizi kandırıyor, biz bu şeytandan şikayetçisiz diye imama gitmişler Hasan Basri Hazretleri'ne. Hasan Basri Hazretleri de Allah Allah ya diyor. Şeytan da az önce buradaydı. O da sizden şikayetçiydi diyor. O da sizden şikayetçiydi. Şu adamlara söyle, Cenab-ı Hak onlara sabrı ve karşılığında cenneti verdi. Bana ise hırsı ve dünyayı verdi. Bunlar hırsı aldı ve dünyayı istiyorlar. Yani benim hakkımı istiyorlar. Ben de onların haklarını alıyorum. Sabrı ve cenneti. Demek ki neymiş? Bize Allah-u Teala'nın verdiği sabrı ve cenneti biz sabredemiyoruz. Yani en büyük sıkıntımız o. Sabırsızız. Ama gene ne diyor Allah-u Teala çoğu yerde Kur'an-ı Kerim'de? Benden namaz ve sabırdan sonra yardım dileyin diyor. Yani dua et diyoruz ya, bana dua et, sana dua et, şuna dua et. Ya duadan önce bir şey istiyor Allah-u Teala. Ya düzgün bir namaz kıl diyor. Dur bir namaz kıl. Ondan sonra işte veyahut da bir şey sıkıntı geldiği zaman sabret. Bana dostluğunu göster. Bana karşı ünsiyetini göster. Abdülkadir Geylani Hazretleri öyle buyuruyor. Allah-u Teala diyor bir insan alır. Envare, levvame, mülhime, mütmainne, raziye, maziye, safiye. En üste kadar çıkartır diyor. Ondan sonra kulum acaba sevgisinde bana samimi mi, gerçek mi diye en dibe vururum diyor ya. Düşünsenize işte yani bir buranın işte en zengin iş adamını düşünün. Bir anda iflas edip sıfırladığını düşünün yani. Ne kadar tahammül edebilirsin işte. Orada asıl sevgi, muhabbet asıl orada çıkıyor yani. Az önce de dediğimiz gibi insan nisyandan gelir, unutan hata edendir. Kur'an-ı Kerim'de de zaten insan pek iyi anlatılmaz. Genelde hep kötü anlatılır. Onları da sırayla okuyalım inşallah. İnsan için okuyoruz. Allah'ı unutan, ahdinde durmayan, arzusunun esiri olan, azgın, bilgisizce tartışan, boş konuşan, bozguncu, böbürlenen, cahil, cimri, dinle alay eden, emanete ihanet eden, fesat çıkaran, fitneci, gafil, israf eden, Kaba, kalbi katılaşmış, kalbi mühürlü, kan döker, kıskanç, kötülüğü özendiren, küfre sapan, haram yiyen, hilekar, malı aşırı seven, münafık, nankör, şımarık, taklitçi, ümitsiz, sapkın, şirke sapan, unutur, yalancı, yardımı başa kakan, zalim, zorba. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de yazıyor insan için. İnsan zalimdir, insan zorbadır, insan fitnecidir. Bunların hepsi bizim özelliklerimizde var. İşte bu da nefisten kaynaklanıyor. İnsan eğer işte kendini bilmezse, büyüklere tabi olmazsa, kendini layıkıyla teslim etmezse bu özelliklerden kurtulma şansı çok zor. Veyahut da kendinde bu özellikler var mı? Bunu fark etmesi çok zor. Tasavvuf, tarikat öyle kitaplarla, sadece kitaplardan okunarak anlaşılacak, öğrenilecek bir ilim değildir. Tatbik de gerekir. Ama maalesef bu zamanda tatbik biraz zor. Belki izlemişsinizdir işte eski böyle derviş filmleri falan çıkıyor işte Yunus Emre'ymiş falan, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri falan. Hanginiz ne kadar veyahut da hangimiz ne kadar tahammül edebiliriz o imtihanlara? Ne kadar durabiliriz yani nefis terbiyesi olayında? Biz her şeyimiz iyi olsun, rahat olsun. Nefsimizde biz böyle mutluyuz. Efendim dediği gibi erkekler, kadınlar işte genel erkeklere söyler. Bütün her şeyi bitirmişler. Sıratı geçmişler. Oh, keyifli yerinde, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Dediğim gibi az önce yan gel Osman, dört yan bostan. Habire yat. Başka bir şey yok. Herhangi bir eğitim alma, ilim, kendini geliştirme yok maalesef. Her kim Rahman'dan yüz çevirirse ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o şeytan onun dostu olur. Ve şüphe yok ki şeytan onları yoldan çıkarır. Şüphe yok ki onlar doğru yolda olduklarını sanırlar. Zuhruf suresi 36-37. ayet-i kerimede. Yanındaki şeytan der ki ben onu azdırmadım. Fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. Kaf suresi 27. ayet-i kerimede. Demek ki şeytanı kimlere musallat ediyormuş? Allah'ın zikrinden gafil olanlardan, Allah'tan gayrı dönenlere Allah-u Teala şeytanı musallat ediyor. Bu sefer ne oluyor biz? İşte birbirimize girmeye başlıyoruz. Hatalar yapmaya başlıyoruz. Yanlışlar yapmaya başlıyoruz. Sen mi okursun ilahi? Var mı mikrofon?
Yok, sen.
Niye de? Sen bu gaflet uykusunda gördün. Tamam, şimdi konumuzla alakalı.